Ama doğru cevap verdin. Bizi öyle bir duyguya sokmadın. Tebrik ediyorum. Beşinci soruya geldik.
Teşekkür ediyorum.
yirmi bin lira değerinde sorumuz geliyor. Koalanın ana vatanı neresidir? A. Avustralya, B. Güney Amerika, C. Afrika, D. Kuzey Amerika.
Koala. Yani bunda da Avustralya olduğunu düşünüyorum ama yine emin değilim. Riske atmak da istemiyorum. Telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum. Son kararım.
Tabii ki yarışmacımız telefon joker hakkını kullanmak istedi. Jokerleri tanıyoruz. Mehmet Öz, Metin Şimşek, Tolgahan Öztürk. Kim arıyor?
Tolgahan Öztürk'ü arayabiliriz.
Tabii ki. Yakınlığınız nedir?
Arkadaşım oluyor.
Ne işle meşguldür Tolgahan?
Şu an öğrenci. Mekatronik mühendisliği okuyor Okan Üniversitesi'nde.
Umarım doğru cevap verir.
Umarım.
İyi akşamlar Tolgahan. Kenan İmirzalıoğlu ben. Nasılsın?
İyi akşamlar Kenan Bey. İyiyim. Teşekkürler. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Yarışmacımız Berna Hasdemir beşinci soruda takıldı, sana danışmak istedi.
Tabii.
Berna şimdi soruyu okuyacak Tolgahan. otuz saniye süren olacak. Hazır mısın?
Evet, hazırım Kenan Bey.
Koalanın ana vatanı neresidir? A. Avustralya, B. Güney Amerika, C. Afrika, D. Kuzey Amerika.
A. Avustralya son kararım.
Emin misin?
Evet, Avustralya son kararım.
Tamam, çok teşekkür ederim. Tahmin etmiştim. A. Avustralya son kararım.
Berna, Tolgahan burada yarışıyor olsaydı, telefon jokerinde sen olsaydın, Tolgahan sana bunu sorsaydı sen de tereddütsüz Avustralya derdin. Değil mi?
Kesinlikle derdim.
Tolga'nın rahatlığıyla Avustralya derdin.
Evet, evet.
Çünkü aramadan önce de Avustralya dedin.
Evet, bir önceki soruda da öyle oldu.
Fakat milyoner etkisinden dolayı bir kendine güvenemedin, endişeye düştün.
Evet, gerçekten burası çok farklıymış. Hep duyuyorduk ama hani emin olduğum ya da emine yakın olduğum sorularda bile tereddüt yaşıyorum. O yüzden joker hakkımı kullanayım diyorum.
Evet, hepsini bitirince rahatlayacaksın.
Evet. <laughs>
<laughs>